Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. Herkes istemişti. Ben de yan kanala atayım dedim. O zaman Türkçe çünkü.
Türkçe konuşalım.
Ha? Çünkü ben Türk milliyetçisiyim. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaşlar. <laughs> Patates Games. Patates Games. Hadi lan dayı. Nasıl bir müzik lan? <laughs> Aha dayı. Dayı. Ne yapıyor bak dayıya bak dayıya. Para 0, gün 1, oynayan %0. Başla güne. Mükemmel bir Türkçe. Yani böyle bir Türkçe yok arkadaşlar. Aha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Değilim.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Niye yardım etmiyor? Ha? Ne dedi lan, duymadım. Bir döner sandviçi yap. Bir döner sandviç. Oğlum yok ki hiçbir.
Zevkle.
Ha tamam. Bunu aldım. Bunu aldım. Aa, bunları böyle bir sürü basıyoruz. Doluyor. Ha. Ha, diğerleri ne oldu? Tamam. Şimdi bunları dolduralım. Bunları böyle şöyle dolduralım. Tamamdır. Dayı. Döner. Ne yapacağız? Aha. Aa, ben keseceğim. Ama parmağım acıyor ki. Heh. Cın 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 cın. Çok kötü kesiyorum <laughs> biliyorum ama. Allah. Oh oh oh. Şuradan yanlardan da al. Tamam.
Sorun değil.
Sorun değil mi? Ne? Ha, tamam. Bundan da koyduk. Paket. Aa, lan paket boşuna gitti. Patates var. Patates yapalım mı? Yapalım hadi. Beklesin patatesler. 8 7. Aha. Bundan da koy diyorsun hani yok ya.
Ne istersen.
He, patates bu herhalde. Aa. Ey. Ve dayı. He, böyle kaydırıyormuşuz oğlum. Ben oyunu aşırı şey. He dayı işte. He. Aha. Bu ne? Adı ne? Arabik Mumit Mahmut mu bu? Arap mı lan bu? Bu nasıl böyle bir tip lan? Döner istiyorum. Al dayı döner. Aa, herkes geliyor. Lan al. Bir şey de işte. Aa, lan oh, kalabalık oldu. Para para. Dur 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 dayı dur dur kapat. Allah. Zaten varmış varmış varmış.
Dur dayı tam. Patatesleri koy. Patates. Patatesleri koy. Hadi. Lan adamın şeyi de oluyor. Tamam hadi olsun o. Abicim böyle sana işte şöyle. Heh. Al abi. Tamam abi lan. Dur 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 dur. Hemen hemen hemen. Hemen abi hemen hemen hemen. Dur dur dur. Tamam abi tamam. Hemen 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 hemen. Hemen. Oğlum bana bana. <laughs> Al. Patates koyduk ya, tamam. Ya patatesler yanıyor. İşte şey. Allah bismillah. Lan Arap. Araba şöyle hemen hemen. Lan hadi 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 ya hadi ya. Lan. Tamam hadi Arap abi. Hadi hızlandım hızlandım tamam anladım. Oyunu anladım ben. Hadi hadi şunu da kes. İyice olsun. Tamam. Tamam abi hemen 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 hemen. Hemen. Hadi çevirdim. Çevirdim lan ikide bir şunu şöyle koyuyorum ya. Hadi abi senin olsun. Şimdi buna. Lan bir sürü para birikmiş. Allah. Ne yaptım ben, sesimi kapattım lan. Aa bu da olmuş. Şey koyduk, ondan da koyduk. Şuradan da koyalım. Bundan da koyalım. Böyle kapatalım. Sonra bunu koyalım. Tamam hadi abi senin olsun. Hemen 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 hemen. Döner bitti. Ah be. Gün bitti. 35 para. 35 lira mı kazandık?
El yom. The day is over. El día ha terminado.
Bu nasıl müzik lan?
La journée est finie.
18 bonus. Arapça müzik herhalde. Evet. Bara 53 gün 2. Töykan'da ne var bakayım Töykan? Oha bu ne oğlum? Fiyatlar ne böyle? Aa. Bu fiyatlar ne oğlum? Evet. Başla güne. Peki başla güne. Evet. Aa! Oh taktiğe bak, taktiğe bak. Üf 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 kenardan alacağım böyle kenardan şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Abi dur abi.
Hemen geliyorum.
Dur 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 dur. Abim dur abim abim daha bekle lan dayı. Daha dükkanı yeni açtık, siz nereye geldiniz ya? Tamam dayı hemen hemen hemen. Hemen sana hazırlamaya başlıyorum. Ay ufak bir bekleteceğim seni. Patateslerin olmasını bekliyorum. Hadi bakalım dayı hadi. Hadi dayı. Aha oldu. Hemen geldi hemen geldi hemen geldi dürüm hemen geldi hemen hemen hemen. Hemen geldi dürüm abi sen al. Aa, bir tane abi. Abim ki doldu doldu neredeyse doldu vallahi neredeyse doldu. Abi hemen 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 hemen. Hemen hemen abi hemen.
Allah. Lan hadi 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 ya. Tamam abi al. Hadi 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 hadi. Bitecek bitecek şeyler, patatesler bitecek. Bir dakika abi. Paralara bak, paralara. Alayım ben şu paraları da. Bir şey olmasın. Tamam, patatesler oluyor. Hemen hemen hemen. En çok isteyen kim sensin? Lan iki tane mi istiyorsun? İki tane istiyor abi. Adama bak ya. Abi ya. Kazınmış. Göremiyorum ki ben onları. Kim o? Ne oldu? Aa, patatesler olmuş. Hemen hemen abla, hemen hemen. Oy oy, paralara bak. Dur şunu da alayım. Heh, oha, 10 para verdi. Hemen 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 hemen. Şeyler bitiyor, şeyler bitiyor. Allah. Aa, üzüldü üzüldü. Heh tamam. Lan bu iki tane istiyormuş. İki tane istiyormuş. Allah. Allah. Yap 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 yap. Lan abi sen nesin ya? Allah'ım yarabbim. Dur dur dur, hemen abi, hemen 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 hemen. Hemen abi hemen ya. Adama bak. İki tane istiyormuş, haberimiz yok ya. Dayı sana. Ver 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 ver. Para ver. Aa, para azalmıyor değil mi?
Tabii ki.
Süre bitiyor, neyse tamam. Bitti. Güzel. Bugün 88 parayla bitirdik. Toplam kazanç bugün kazanç.
Enter el.
Gene Arapça bir müzik çalışıyor.
The day is over. El día ha terminado.
Oğlum bir dükkanda bu. Aha bir şey. Ha tamam. Yıldızlarım falan diyor. 200 para, en yakın 200 paraya bir şey var. Değil mi? Aynen. 200 para limon sana drama dranga mı ne öyle bir şey var. Dayı değiştirebiliyoruz mu?
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacı
<laughs> Yapay zekayla seslendirmişler. Evet. Devam. Başla güne. Üçüncü gün. İnşallah üçüncü gündür. Abi! Bekletmeyelim şimdi. Gelirler hemen. Hadi, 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 hadi. Tabii patatesler patatesler. İlk patateslere koyalım ya. Aynen ilk patatesleri koyalım.
Anlaştık.
Sonra sizlere koyalım. Para gitmiyor değil mi ya? Ben para gidiyor diye korkuyorum. Abi hemen bekle, ben o sırada şunları koyayım. Abi iki tane koyamıyoruz mu ya? Hemen hemen olacak abi. Patatesler de oldu. Aa sen iki tane istiyorsan tamam, sana verdim ilk. Hemen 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 hemen.
Patates koyacağım. Patates çok hızlı azalıyor. Dayı bekle, üzülme. Bekle dayı. Al. Hemen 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 hemen. İki tane istiyor. Bunları da olur. Ay bu nasıl bir oyun ya? Ben bu oyunu bu kadar zor sanmıyordum. Zormuş. Çok stres. Dayı yanmasın ya. Şu paraları da alayım. Ben ilk başta paraları almayı unuttum değil mi? Evet. Ay dur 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 dur. Abi çok üzüldü. Abi çok üzüldü. Hadi. Tamam. Patatesleri koyacağım. Ne olur ne olmaz koyuyorum ben. Abi bu Arapça her yer ya. Dayı ben sana verdim. Dayı diyorum ya hep. <laughs> Şey çıkıyor, kadın çıkıyor. Al. Tamam abla. Parayı ver şu paralara. Sıkıntı çıkmasın. Al bakalım abi. Bunlar bitiyor, bunlar bitiyor. Neyse bitince yaparız artık. Bekle bekle kardeşim, bekle bekle. Ha, bebeler geliyor. Bebelak. Abi şu lan yanmış neredeyse. Ay. Neyse bitiyor gün zaten. Şunu bitirmeye çalışayım. <laughs> Tüh be, bir tane daha yapabilirmişiz. Abi ben paraları almayı unuttum ya. Üf. Oo, bugün 49.
The day is over.
Ya bu nasıl bir şey?
El día ha terminado.
<laughs> Nasıl müzik ya? Şimdi paramız kaç? Paramız 179. Evet. Dakika 11. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ay başlayalım mı? <laughs> Başlayalım. Görüşürüz arkadaşlar.